Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Özge Kurt. Python ile görüntü işleme video serimize devam ediyoruz. Ee, bir önceki dersimizde hatırlayacağınız üzere elde ettiğimiz resmimizin matrisel e, karşılıklarını almak için şuraya da yazalım. Print resim kodunu kullanmıştık. Bunu kullanıp çalıştırdığımızda tekrar görelim, hatırlatma olsun. Resmimiz geldi. Logo P N G resmini kullandım. Daha sonrasında resmi yazdırdığım zaman bana matrisel görüntüsünü e, göstermişti. Bu dersimizde ne yapacağız peki? Matrisel değil de ben bu resmin boyutunu öğrenmek istersem, yani totaldeki boyutunun ne kadar olduğunu öğrenmek istersem ne yapmam gerekir? Şunu yapmalıyız arkadaşlar. Öncelikle şurayı bir silelim. Hem değerimizi rahat görürüz. Daha sonrasında matrisel görünüm için bunu kullanıyorduk. Geçtik bunu. Ee, boyutumuz içinse yine print yazıyoruz. Yine resmimizi kullanıyoruz. Ancak boyut istediğimiz için nokta size diyoruz. Kaydedip çalıştırdığımda gördüğünüz gibi boyutum çıktı. E, altı, altı yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş beş olacak şekilde bir boyutumuz varmış. Biz de bunu bu sayede elde etmiş olduk arkadaşlar. E, peki e, bunu geçelim şimdi. Ben e, bu resmimin e, hangi türden, e, yani data type'ını, tipini, data tipini öğrenmek istersem ne yapmam gerekiyor? Şunu yapmam lazım arkadaşlar. Yine print diyorum. Resim diyorum. Yine resmi kullanacağım. Ancak buraya dtype yazacağım. Bu sayede de aslında hangi tipte bir veri kullandığını öğrenmiş oluyorum. Şu kısımda kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Ben resim kullanıyorum ama benim değişkenimin ismi resim. Yani benim sonuçta burada birden çok resmim var. Ben buna atıyorum, hatta şöyle diyelim, bir, bir level daha arttıralım durumları. Burada ne yapmıştık arkadaşlar? Şu sol tarafı öncelikle görmüyoruz. Sağ tarafı görüyoruz. C V iki modülünü kullanıyorum. Yani OpenCV'nin modülünü kullanıyorum. Daha sonrasında imread, yani okuma fonksiyonumu kullanıyorum ve diyorum ki zaten aynı dizine koymuşum buradaki resmime logo P N G'yi. Diyorum ki logo P N G'yi oku ve resim değişkenin içerisine at diyorum. Çünkü ben bu kodu, yani şu kısmı bir şöyle düşünün arkadaşlar. Resim diye arka planda bir kutumuz var. Bu kodu aslında ben bu resim kutusunun içerisine attım ve birazdan burada olduğu gibi ya da başka yerlerde olduğu gibi bunu kullanacağım demek oluyor aslında. Ee, şöyle de yapabiliriz. Resim bir kutusu olsun bu. Yani resim bir değişkeni olsun diyelim. İkinci bir resmim daha var. Kodumuzun daha uzun olduğunu düşünelim. Resim iki de var. Bunu da tanımlıyorum ben. C V iki diyorum. OpenCV'nin C V iki modülünü kullanıyorum. Yine imread okutacağımı söylüyorum bir resmi. Bu sefer de şurada benim bir kuş resmim daha var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu sefer de kuş Resmi nokta J P G'ye okusun diyorum. Şu an aslında iki tane benim değişkenim var arka planda. Resim bir ve resim iki. Bunları istediğim zaman kullanabilirim, kullanmayabilirim. Sadece okutmuş bırakmış da olabilirim. Ben şurada imshow demediğim sürece ya da aşağıda onlarla ilgili işlem yapmadığım sürece aslında sadece burada tanımlatıp bırakmış oluyorum. Geldim buraya C V iki imshow e, resim dedim. Şu an resmi göremez çünkü değişkenlerim resim bir ve resim iki. Atıyorum resim bir dedim. Bunu dediğim zaman kaydediyorum. Çalıştıralım. Ee, nasıl bir sıkıntı oldu? Bir daha şu, şurada resimler sıkıntı yaptı. Burayı silelim o zaman, kaydettik. Çalıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi e, resim bir dedim. Resim ikiyi de tanımladım. Ancak resim biri imshow'la göstermek istediğim için ve değişkenin değişken olarak resim biri çağırdığım için sadece karşıma resim bir çıkar. Bu arada kafanızda karışmasın. Az önce hata vermesinin sebebi resimlerden dolayıydı. Çünkü şu an resim diye bir değişkenim yok. Onları resim bir ya da resim iki yaptığımda düzelecek. Şimdilik oraya geçelim. Birazdan değineceğim. Ya da ben burayı resim iki dediğim zaman kaydettim. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer de resim ikiyi getiriyor. Yani dediğim gibi ben burada tanımlarım. on on beş tane de tanımlıyor olabilirim. Ama aynı dizinde olacak. Yani şuradaki klasörde aynı yerde olacak. Ya da buraya sürükle bırak yapacağız ki burada da görünebilecek. Ben burada tanımlarım ama hangisiyle ne yapmak istiyorsam. Atıyorum resim ikiyi göstermek mi istiyorum? Ya da resim birin sonrasında matrisel hesabını mı görmek istiyorum? Ya da resim ikinin boyutlarını mı görmek istiyorum? Ona göre buradaki aslında kutularımı, bellekteki kutularımı çekerek işlem yapabilirim. Şu an e, kuş resminden ziyade e, logo resminden gitmek istiyorum. Biraz daha minimalize olduğu için şu anda hem daha rahat görebiliyoruz. Bundan devam edelim. Dediğim gibi matrissel halini görmek için print resim kullanıyordum. Boyutlarını, resmimin boyutlarını görmek içinse resim bir diyorum bu sefer arkadaşlar. Çünkü neden? Resim bir ile ilgili işlem yapıyorum. Resim iki değil. Değişkenimin adı resim bir. Resim bir yani logoyu alıyorum. Nokta diyorum. Şuraya size. Şu an ben ne yaptım arkadaşlar? Ben şu an resim birin boyutunu görmek istediğimi söyledim. İlla resim biri çıkarttırmak zorunda da değilim. Resim ikiyi çıkarttıralım. Hatta resim birin de boyutunun e, sayı değerini görelim. Çalıştıralım şimdi. Pardon arkadaşlar. Şurayı kapatalım. Kaydedip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi resim ikiyi çıkarmasını istedim. Yani kuş resmini çıkarmasını istedim. Kuş resmini çıkardı. Ancak ben e, gördüğünüz gibi resim bir dediğim için logonun boyutlarını elde ettim. Şurayı clearleyelim. Hatta tekrar çalıştıralım.
Resim iki geldi. Kuş resmi geldi. Ancak boyutlarda altı yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş beş olacak şekilde resim birin yani logo P N G'nin boyutları geldi. Çünkü neden? Ben resim ikiyi göstermek istedim. Ama resim birin boyutlarını terminalinde görmek istediğim için. Şimdi değiştirebiliriz. Resim birden, burası anlaşıldıysa resim birden devam edelim. Buradaki mantığı anlayabilmek adına. Dediğim gibi boyutları göstermek için e, değişkenimi çekiyorum. Öncelikle illa resim demek de zorunda değilim arkadaşlar. Değişken ismi olduğu için ismini istediğim yapabilirim. Ben buraya kendi adımı da yazabilirdim. Başka bir şey de yapabilirdim. Ama daha kodun açıklığı adına resim bir, resim iki diye devam etmeyi tercih ettim. Boyutun nokta size'dan öğrendim. Peki ben bu resmimin data türünü öğrenmek istersem, yani hangi e, veri türünde yazılıyor bunu öğrenmek istersem ne yapacağım? Öncelikle yine print diyorum. Daha sonrasında hangi resmin data türünü öğrenmek istiyorum? Resim bir. O zaman resim bir yazacağım. Daha sonrasında dtype yazıyorum. Kaydettim. Ben bu dtype sayesinde hangi tipte yazıldığını öğreneceğim. Kaydettim. Resmim geldi. Öncelikle dokuzuncu satırı okuduğu için resmin boyutunu bana verdi. Daha sonra onuncu satırı okuduğu için bana hangi tipte olduğunu söyledi. Gördüğünüz gibi U int sekiz tipinde, bunu bir önceki e, videomuzda anlatmıştık. Resimlerin kaç, her bir pikselin kaç bit olduğunu e, özellikle anlatmıştık. Eğer bu kısımda kafanız karıştıysa, yani şu e, sekiz bitlik kısımda kafanız karıştıysa bir önceki videoya bakmanızı tavsiye ediyorum. Her bir piksel sekiz bitte, yani sekiz bitim var benim. Maksimum tüm sekiz biti de bir ile doldurabilirim ki bu da iki yüz elli beşe eşittir. Binary'den ondalık sisteme geçince, ya da hepsini sıfır yaparım. Bu da yine binary'den ondalık sisteme sıfır olarak geçer. Bu yüzden her bir pikselim sıfır ile iki yüz elli beş arasında değişeceğini söylemiştim. sekiz bit kullanmam, neden sekiz bit kullandığımızı bunlardan da bahsetmiştik. Dediğim gibi hani bu neden piksel, her bir piksel sekiz bit diye bir kafanızda soru işareti varsa bir önceki videoya bakmanızı tavsiye ediyorum. Ama bu videonun konusuna bakacak olursak ben resmimin hangi tipte olduğunu görmek için, data tipinde yani veri tipinin ne olduğunu görmek için bu onuncu satırdaki kod sayesinde görebiliyorum ki çoğu resimde zaten yeterli netlikte olduğu için bu veri tipini kullanır arkadaşlar. Devam edelim. Peki resmimiz bir gelsin.
Benim resmimin boyutlarını ben buldum. Ee, ne diyerek? Resim bir nokta size diyerek bunun altı yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş beş boyutunda bir resim olduğunu buldum. Ancak ben daha detaylı bir görüntü istersem, yani bunun yüksekliği ne kadar, işte genişliği ne kadar, bu eğer renkli bir resimse B G R vardır. Yani blue, green ve red, e, karışımlarından oluşan renkler, pikselleri, pigmentleri vardır. O zaman kaç kanal kullanıldığıyla birlikte görmek istiyorsam ne yapacağım? Şunu yapacağım. Yine buraya print diyorum. Yine resim bir üzerinden gidiyorum. Ama dediğim gibi resim ikiye de bakabilirim. Daha fazla resim tanımladıysam onları da yapabilirim. Ama resim bir üstünden gidiyorum. Nokta dedim. Shape diyorum. Bunu dediğim zaman arkadaşlar aslında benim, e, genişliğimi, yüksekliğimi ve kaç kanaldan oluştuğumu bana gösterecek. Şurayı öncelikle bir temizleyelim. Kaydettim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi öncelikle dokuzuncu satırı okuyor. Boyutu bana verdi altı yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş beş. Sonrasında onu görüyor. onuncu satırı görüyor. Hangi tipte olduğunu sormuşuz. Onu yazıyor bize terminalimize. U int sekiz olduğunu. on birinci satırı görüyor ve ben shape koduyla ona şunu soruyorum. Genişliği, yüksekliği ve kaç kanal kullanıyorsa o kanal sayısını görmek istediğimi söyledim. O da bana genişliğini dört yüz yirmi beş, yüksekliğini beş yüz beş ve renkli bir resim olduğu için ne kadar arka plan siyah da olsa sonuçta bunun gri halini de biliyoruz arkadaşlar. Gri olduğu zaman yani siyah beyaz bu şekilde oluyor. Bu renkli bir resim. Şu anda renkli bir resmimiz. Ee, dediğim gibi tekrar getirelim. Ee, B G R kullanılıyor. Yani üç kanalı var. Blue, green ve red. Bunların karışımından şuradaki tonlar elde edilmiş. O yüzden üç kanal olduğunda bana gösteriyor. Fark ettiyseniz arkadaşlar bir üç boyutlu cisim gibi düşünelim bunu. Genişliğini, yüksekliğini ve kaç kanal kullanıyorsa o kanalın çarpımından aslında benim size'ım, şurada gördüğünüz dokuzuncu satırda resim bir nokta size diyerek elde ettiğim sayıyı ben bu üçünün çarpımından elde edebiliyorum. Çünkü zaten genişliğini, yüksekliğini ve boyut kullanıyorsa o boyutları çarptığım zaman aslında resmimin yine boyutunu elde etmiş oluyorum. Peki şu soru aklınıza geliyor olabilir. Benim resmim buradaki gibi renkli bir resim değil de bunu önceki videolarımızda yapmıştık. Gri yapmıştık. E, gri yapsaydık ne olurdu ve neden gri yapıyoruz bu resimleri? Aslında bunu açıklık getirmek adına güzel bir soru olur. E, o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Sonuçta biz burada logo resmimizi aldık. Bunu önceki videolarda da söylemiştik zaten. Ben buraya virgül sıfır dediğim zaman aslında resmimi şu an grileştirdim. Ne yaptım burada? Logo resmimi aynı dizinde olduğu için direkt ismen aldı. Sıfırı gördü. Yani dedi ki kanal kullanılmayacak. Yani sadece siyah beyaz kanal kullanılmadan tek kanaldı yani. Bir resim elde edeceğimizi gördü. İmretle bunu okudu. Daha sonrasında resim bir kutusuna, yani bellekteki arkadaki değişkenin içerisine attı. Ben de burada ne yaptım? Resim birin boyutunu öğrenmek istedim. Resim birin tipini öğrenmek istedim. Data tipini. Sonrasında resim birin shape'ini, yani genişliği, yüksekliği ve kanal sayısını öğrenmek istedim. Bakalım şimdi ne gibi farklılıklar olacak. Şuradaki sayılara öncelikle dikkat edelim. Şimdi bir de kaydettikten sonra ne gibi şeyler değişecek ona bakalım. Evet. Resmimi gri yaptığım zaman arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi boyutlara bakalım. Bu yeni boyutum. Bu da bir önceki çalıştırdığımız boyut. Gördüğünüz gibi üçte bir olacak şekilde boyutumda azalma var. altı yüz kırk üç bin sekiz yüz yetmiş beş iken iki yüz on dört bin altı yüz yirmi beşe düşmüş. E, data tipimiz yine aynı. Sonuçta yine her bir piksel sekiz bit kullanılıyor. Sonrasında shape'imize bakalım. Genişliğim aynı dört yüz yirmi beş, yüksekliğim aynı beş yüz beş. Ancak kanal sayım üç iken bir anda yazılmamış. Neden? Çünkü zaten bir kullanılıyor. Yazılmasına gerek yok. Gördüğünüz gibi B G R yani blue, green ve red kullanılmadığı için, şu an sadece gri tonu kullanıldığı için, yani tek bir kanala düştüğümüz için aslında üçte bir azalması e, normal. Çünkü ben burada size'ı da elde ederken genişliği, yüksekliği ve kanal sayısını çarpıp elde ediyordum. Burada ne oldu? Genişliği, yüksekliği çarptım. E zaten kanal bir sadece renk olmadığı için. Bu yüzden üçte bir düşüş sağlandı. Peki buradan elde ettiğimiz e, durum ya da e, yön nedir? Şudur arkadaşlar. Biz ilerleyen videolarımızda araba sayımları yapacağız. İşte insan tanıma, araba tanıma, işte göz, göz bebeği vesaire bu tarz birçok e, ekstra sizlerin de isteği doğrultusunda ekstra şeyler de çekebiliriz bu konuda. Bunları yaptığımız zaman bizim için bellek ve hız önemli olacak. Ve ben burada resimlerimi, videolarımı e, gri yaparsam aslında boyutumu gördüğünüz gibi üçte bir oranda indiriyorum. Ve aslında üçte bir oran her bir resim için bile olsa üçte bir yer ayırtıyorum. Bu da bizim için olumlu bir şeydir. O yüzden bu tarz şeylerde tabii her şeyde değil, onu da söylüyorum. O noktalara da değineceğiz. Ama bu tarz hani e, durumlarda e, kanal kullanmamak, gri renge çevirip, ki gri renge çevirmek de çok basit. Gördüğünüz gibi resmi alıyorsun. Virgül sıfır dediğimiz zaman resmimiz zaten direkt grileşiyor. Gri resme çevirip onun üzerinden işlem yapmak çok daha mantıklı ve hız kazandıracaktır arkadaşlar.
Ee, buraya kadar bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum. Eğer varsa da bir sıkıntınız yine e, bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkça, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.